Ve Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla sürerken, tüm camia orta sahaya altı numara transferi beklerken son dakika forvet haberi düştü. Yağız Sabuncuoğlu Sarı Lacivertlilerde santrafor hareketliliğinin başladığı paylaşımını yaptı. Kanarya'da bilindiği üzere Edin Dzeko'nun ardından ikinci forvet olmak istemeyen Belçikalı yıldızı Michy Batshuayi'ye teklifler gelmeye devam ediyor. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Fenerbahçe yönetimi Batshuayi için gelen teklifleri henüz yeterli bulmadı. Ancak teklifler istenilen rakama ulaşırsa Fenerbahçe yönetimi Batshuayi'nin transferine hemen izin verebilecek. Bunun üzerine Fener yönetimi Batshuayi'nin alternatiflerine yönelmiş durumda. Türk basınına düşen son dakika bilgilerine göre Belçikalı golcü için istenilen rakam teklif edilirse Fenerbahçe şu anda boşta olan Kolombiyalı yıldız golcü Alfredo Morelos'u kadrosuna katmak istiyor. Yağız Sabuncuoğlu ise oyuncu ile resmi temasa bile geçildiğini belirtti. Ama bu transfer için öncelikle Batshuayi'nin değerini bularak satışının gerçekleşmesi gerekiyor. Daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelen Morelos son olarak Glasgow Rangers takımında forma giymişti. Ryan Kent ona fazlasıyla asist yapmıştı. yirmi yedi yaşında ve bir yetmiş yedi boyunda olan Morelos güçlü ve atletik fiziğiyle rakip savunmalara zorluk çıkartan bir forvet. Kimilerine göre Dzeko'nun ardından alınabilecek iyi bir forvet. Kimilerine göre ise Samatta'nın Latin versiyonu, yani çöp. Ancak yıllardır Fenerbahçe'ye yazılan oyuncu, İskoçya'da kendisinden beklenen patlamayı bir türlü gerçekleştiremeyen Kolombiyalı galiba bu sefer Fenerbahçe forması giyecek.